Nurhanın El İşi YouTube kanalımdan sizlere merhaba hanımlar. Çok güzel bir oyayla karşınızdayım. Organize, şöyle organize kurdelamız var. Yeşil ipliğimiz, arpa boncuklarımız ve oyamızın da bir kısmını şöyle yapmışız. Çok güzel. Hemen sizlere göstereyim. Şu şekilde organizemizi kesiyoruz ucunu. Arpa boncuğumuzu, tığımızı alıyoruz. Şöyle batırıyoruz. Çekiyoruz. Şu şekilde. Tekrar bir tane daha alıyoruz arpa boncuklarımızı. Şöyle batırarak çekiyoruz. 6 tane boncuğumuzu, arpa boncuklarımızı şu şekilde devam ediyoruz. Evet hanımlar, şu şekilde 6 tane boncuğumuzu, arpa boncuklarımızı tamamladık. Şimdi ipimizi alıyoruz. İpimizle birleştireceğiz. Şu uzun iplerimizi sonra da kesip yakabiliyoruz. Şöyle çekelim.
Şimdi birleştiriyoruz. Bakın arkadaşlar. Şimdi kesiyoruz. Organizemizi de kesiyoruz şöyle. Ve şu uçları yakıyoruz. İpimizin de uçlarını yakacağım. Şu şekilde oyamızı tamamlıyoruz. Bakın arkadaşlar, şurada bitmişleri var. Uçlarını yakmışım. Şimdi oyamızın yapımına geçelim. Bir zincir çektim. Şöyle örümceğimizi yapıyoruz. Şu şekilde. İpimin üzerine iki kez, tığımın üzerine iki kez ipimi alıyorum. Bir, iki ara bırakarak üçüncü araya batırıyorum. 1, 2, 3, 4 seferde çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekerek zincirimin dip kısmına batırıyorum. Şu şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6 tekrar batırıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şu şekilde yapraklarımızı yaptık. Direğime şimdi sık iğnemi dolduruyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 tane sık iğnemi doldurdum. Yanındaki araya batırıyorum. Tekrar bir zincir çekerek örümceğimi yapıyorum.
Tığımın üzerine iki kez ipimi doluyorum. 1 2 üçüncüye batırıyorum. 1 2 3 4 defa da çekiyorum. 1 2 3 4 5 6 zincir çekerek zincirimin dip kısmına batırıyorum. Bir zincir çekerek şimdi çiçeğimi alıyorum. Şöyle şu yaprak kısmına tığımı batırıyorum. Kenara alarak bir sık iğne zincir çekerek toparlıyorum. 1 2 3 4 5 6 zincir çekerek tekrar dip kısmına batırdım. Sık iğne dolduruyorum. 3 4 5 6 7. Tekrar yanına sık iğnemi batırıyorum. Bir zincir çekerek örümceğimi oluşturuyorum. İki defa tığıma doluyorum. 1 2 ara, üçüncüye batırıyorum. 1 2 3 4 seferde çekiyorum. 1 2 3 4 5 6 zincir çekerek dip kısmına batırıyorum. Bir zincir çekiyorum. Çiçeğimin orta kısmından batırarak yapıştırıyorum. Bir zincir çekiyorum. 1 2 3 4 5 6 zincir çekerek tekrar batırıyorum. Sık iğne doldurarak tamamlıyorum şunu. 3 4 5 6 7. Tekrar yana batırıyorum. Bir zincir çekerek örümcek oluşturuyorum. İki defa tığıma doluyorum ipimi. 1 2 ara, üçüncüye batıyorum. 4 seferde çekiyorum. 1 2 3 4 5 6 dip kısmına tekrar batırıyorum. 2 zincir çekerek tekrar çiçeğimin yaprağına şöyle batırıyorum. 2 zincir çekerek dip kısma tekrar batırıyorum. 1 2 3 4 5 6 Sık iğne ile dolduruyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yanına tekrar sık iğne ile batıyorum. Evet arkadaşlar, şu şekilde oyamızı tamamladık. Çiçeklerimizin arasını bir tane şöyle pipirik bırakarak devam ediyoruz. Çok güzel şık bir oya. Videolarımı beğendiyseniz videolarımdan haberdar olabilmek için abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.